Hazırlayayım. Sen onları yapıyordun önceden, biliyorsun değil mi? Sen onları atmayı bırakınca ben de akış hazırlayamıyorum doğal olarak.
E tamam. E haberlerin hepsini sen attın bana bugün. Hepsini biliyorsun zaten.
Dedim bir sürü haber hazırladım dedin sonrasında.
<laughs> dört beş tane daha haber hazırladım üstüne dedim. Üçkağıtçı.
E tamam, atsaydın en son hazırladığın haberlerin ekranını bana işte dosya klasöründen.
Ha, tamam.
Atmıyor musun?
Atacağım atacağım. Rahat ol. Atacağım artık.
At oğlum, atma diyen mi var sanki?
Bu arada ben abi gemiye gitmeden şu O B S'i O B S'i sana bir ara bir göstereyim yani yarın Edirne'ye gidince.
Galatasaray'ın fikstürüne de gelelim. Galatasaray on üç Şubat'ta Galatasaray Eyüp'le oynayacak şimdi haftaya. on yedi Şubat'ta Galatasaray Juventus var ondan sonra hemen. Sonra Konya Galatasaray var, deplasmana gideceğiz Konya'ya. Sonra Juventus deplasmanına gideceğiz. Sen buna zor diyorsun değil mi Okan?
Ya <clears throat> yani biraz yakın yakına çok dört tane maç var on iki günde. Yani biraz zor yani.
Ben sana Juventus'unkini söyleyeyim mi?
Nasıl?
Inter Juventus, Galatasaray Juventus, Juventus Roma, Juventus Galatasaray.
<laughs> Aynı tarihler mi?
Direkt sırasıyla saydım.
Yok yok. Galatasaray gibi aynı mı tarihleri, farklılık var mı?
Ay, aynı işte be. Biz Eyüp'le oynarken onlar Inter'le oynayacak.
O da
Biz Konya ile deplasmanda oynarken onlar Roma ile oynayacak.
Sergen yine kendini yaktı demiş Galactus.
on numara Noah Lang oynayacak demiş Melih Özden. Ben düşünmüyorum öyle. Yani ligde oynatırsın. Ligde sıkıntı olmaz. Ligde Barış iş yapıyor da işte Şampiyonlar Ligi'nde Barış'tan pek bir katkı göremiyoruz maalesef.
Evet. Barış bir var bir yok ya. Maalesef öyle bir durum var.
Yaz transferde Bernardo Silva gelebilirmiş Galatasaray'a. Sence olur mu? Ya adam bizim maçtan sonra Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyorum dedi işin açıkçası da. O fikri değişir mi değişmez mi? Adama bir vizyon, kulübün projelerini projelerini anlatsınlar. Adamın kalacağı evi göstersinler. İkna etsinler adamı bir şekilde. Çocuklarının gideceği okula kadar göstersinler adamı. Bak geldiğin zaman İstanbul'da bu villada yaşayacaksın. Çocukların bu okula gidecek. Bir boğaz turu videosu hazırlasınlar. Boğaz turu yaptıracağız sana desinler istediğin zaman. Bu işler böyle oluyor yani. Bernardo Silva mesela, Bernardo Silva da on numara mı? on numarada değil ki Bernardo Silva baktığın zaman. İşte dünya futbolunda dediğim gibi on numara kalmadı. Bernardo Silva Manchester City'de sağ açık oynuyordu zaten. Şimdi de dört üç üç orta sahadaki iki oyuncudan biri oldu artık yani. Biraz yaşlandığı için o kadar hareketli değil kanatta artık. Orta saha olarak oynatıyorlar onu yani. on numara gibi de oynatmıyorlar yani. Bizim de öyle kullanmamız lazım alırsak. Abi Juventus maçı biraz zor gelir ama deplasman zor gelir. İç saha kolay geçebilir. Ya zaten biz Juventus açıklandığından beri diyoruz ki Juventus'u kendi evimizde iki farklı yenmemiz lazım en aşağı. Yoksa deplasman zulüm olur, işkence olur. Alan Galatasaray'ı çok sevmiş. Hatta Galatasaray demiş ki bonservisimi alın. Çok alıştı en sevdiği Galatasaray'ına. Kemerburgaz'ın suyu hemen iyi gelmiş adama.
<laughs> Şimdi yeni bir...
Abdülkerim Vlahovic'e nasıl yetişecek? Bence o kası bırakıp ayağa çalışması lazım. Vlahovic'e yetişir ya, sıkıntı yok. Bu arada Vlahovic sakatlanmadı mı Juventus'ta? Okan'cığım.
Bir dakika canım. Anket başlatıyorum.
Oğlum yayını bitireceğiz zaten. Hala anketle uğraşıyorsun ya.
Tam birkaç haber daha var. O sürede anketi başlattım. Güzel bir anket. Galatasaray ve Fenerbahçe playoff'u geçer mi? Anketimizde Galatasaray geçer, Fener geçer. Galatasaray geçer, Fener geçemez. Galatasaray geçemez, Fener geçer. Galatasaray geçemez, Fener geçemez. Bakalım ne çıkacak anket sonucumuz. Sence Tayfun?
Galatasaray geçer, Fenerbahçe geçemez.
<laughs>
Bak dört oy yüzde yüz.
Fenerbahçe Nottingham Forest maçları kaç kaç biter sence?
Vallahi büyük facialar yaşanabilir o maçlarda, ben söyleyeyim yani.
O derece mi diyorsun ya?
E, Oosterwolde Türkiye'de gösterdiği performansı orada göstersin bakalım kaç tane kırmızı görüyor görürüz. Hakemler affetmez yani öyle. Gidip bakalım itiraz edecek mi her pozisyonda yabancı hakemi?
Vallahi bilemiyorum da <clears throat> zaten onu seçtik demiş. <laughs>
Lankon, Barış sol, Sane sağ. Buna çalışmalı Okan Buruk çalışmalı da maç bir hafta sonra işte.